Bismillahirrahmanirrahim. Tembihül Gafilin adlı eserde namaz kılmamanın zararlarını beyan sadedinde bir rivayet nakleder. Hasis ve şerir bir adam bir gün şeytanla karşılaşır ve ona der ki, ey iblis, ben de senin gibi olmak istiyorum. Ne yapayım? İblis yani şeytan şu cevabı verir, şu karşılığı verir. Yazıklar olsun sana. Kimse şimdiye kadar bana imrenip de benim gibi olmayı arzulamadı. Eğer benim gibi olmayı ille de aklına koyduysan iki şeyi terk edeceksin. Bu iblis gibi olmana yetecektir. Yani benim gibi olmana yetecektir diyor. Terk edeceğin şeylerin birincisi namaz, diğeri de doğru yemindir. Rivayette vardır ki sokakları dolaşan melekler şeytanlarla karşılaşırlar. Evlerin kapısına gelip iddiaya tutuşurlar. Melekler derler ki bu eve biz gireceğiz. Şeytanların işi yoktur. Şeytanlar derler ki bu eve biz gireceğiz. Meleklerin işi yoktur. Münakaşa devam ederken ezan okunur, münakaşa durur. Ezanla birlikte evde namaz hazırlığı görünürse şeytanlar ümidi keser, evden içeri melekler girer. Namaz hazırlığı görülmezse horul horul uyuyorsa ev sakinleri, namaza kalkma durumları yoksa bu sefer şeytanlar ümitlenir ve melekler oradan çekilir giderler. Onun için eskiler demişler ki namaz kılınmayan ev şeytan uğrağı, kılınan ev ise meleklerin yuvasıdır. Cenab-ı Hak şeytanlaşmaktan muhafaza buyursun. Amin.